Herkese selamlar sevgili Fenerbahçeliler, hepiniz hoş geldiniz. Fenerbahçe'nin transfer gündeminde olduğu iddia edilen Pierre Emile Hojbjerg'i sizler için değerlendireceğim. Danimarkalı ön libero'yu sizlere anlatmaya çalışacağım. Öncelikle videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Emeklerimizin karşılığını almamız için abonelikleriniz ve beğenileriniz benim için çok önemli. Hojbjerg'in yaklaşık 50 tane görsel, video ve fotoğraf analizini çıkarttım. Birkaç sayfalık analiz çıkarttım. Üzerinde 10'a yakında maçını seyretmeye çalıştım. Hojbjerg'in 10 tane farklı maçını seyretmeye çalıştım. Buralardan zaten ekran görüntüleri aldım. Buralardan videolar aldım. Sizlere Mourinho döneminde Mourinho'nun nasıl kullandı, Postecoglou bu sene nasıl kullandı, Hojbjerg nasıl bir oyuncu, toplu oyunda nasıl, topsuz oyunda nasıl, bunu anlatmaya çalışacağım. Hızlı bir şekilde de videoya geçmek istiyorum ama aboneliklerinizi bekliyorum. Abone olmayı lütfen unutmayın. Öncelikle Hojbjerg kimdir? Bunu anlatarak başlayacağım. Her zaman olduğu gibi 28 yaşında 1.85 boya sahip. Defansif orta saha ve merkez orta saha pozisyonlarında forma giyiyor. Danimarkalı bir futbolcu. Danimarkalı milli takımda da düzenli olarak oynayan oyunculardan bir tanesi. 38 maç, 8 ilk 11 bu sezon. Gol ve asist sayısı yok. Bu sene Postecoglou tarafından hiç oynatılmadı. Yani neredeyse hiç oynatılmadı. Ama ne olursa olsun 38 tane maçın 38 maça çıktı ve 8'i bunların ilk 11. Yani çok kolay sakatlanan bir futbolcu değil. Zaten biraz da Mourinho döneminden anlatacağım. 38'lik maçın 38'inde de oynamış bir oyuncu Mourinho zamanında. Tüm kariyerinde ise 440 maç, 29 gol, 30 asist. Yani 59 gollük bir katkısı var. Çok kaleye yakın, çok skor kapasitesi yüksek bir futbolcu değil. Bunun altını çizelim. Brøndby bir altyapılı. Daha sonrasında Bayern Münih'e bedelsiz olarak transfer ediyor. Oradan 2015'te Schalke'ye kiralanıyor. Ve 2016'da Schalke performansı böyle Southampton onu 15 milyon euro transfer ediyor. 2020 yılında ise Mourinho yaz transfer döneminde Hojbjerg'i 16,5 milyon euroya transfer ediyor ve Tottenham'ın futbolcusu yapıyor. Şimdi pratik bilgileri biliyorsunuz. Ben hep her zaman hızlı geçerim. Bütün videolarımda hızlı geçerim. Burayı hızlı geçiyorum. Yaklaşık bir dakika falan konuştum. İkinci maddem, ikinci gündem maddem Mourinho'nun neden istiyor? Yani şimdi bunu daha önceki videolarda da ben anlattım sizlere. Mourinho'nun bir uzun boylu teknik kapasitesi yüksek ön libero kullanma olayı vardı. Yani Xabi Alonso'yu böyle kullandı, Nemanja Matic'i kullandı, Sami Khedira'yı kullandı, Bryan Cristante'yi kullandı. Tottenham'da Hojbjerg'i transfer etti. Hoca gitti her yerde aslında böyle ön liberosunu sert, yerden sert, havadan uzun boylu, hava topu hakimiyeti olan, oyunda kurabilen oyuncular tercih ediyor. Bir kere hocanın bu fizikli ön libero isteğine uygun. Mourinho genellikle ikinci bölge, Portekiz hocalar genellikle ikinci bölge presleri yaptığı için tabii ki de ön alan presleri yapacak. Fenerbahçe'de muhtemelen büyük takım oynayacaktır ama hocanın o ikinci alan presine de uygun bir futbolcu. O 4-1-4-1'de o arkadaki tek ön libero'da tek başına o tek pivotu oynayabilecek bir futbolcu. Fiziğinin yanında da oyun kuruculuk becerisi yüksek. Çok elit seviyede değil ama oyun kurucu bir oyuncu. Yani derinde takımın oyununu kuran futbolculardan bir tanesi ki Mourinho zamanında 85 kere maç başı topla buluşan bir futbolcu. Ortalama yani 2020-21 sezonunda 85 topla buluşması var maç başı. Oyunun merkezi, oyunun kurulumunun merkezi olduğunu bu net bir şekilde gösteriyor bize. Ve Hocanın da oynattığı oyunda her zaman anlatıyoruz. Sağ bek ileri çıkar, sol bek ileri çıkar, kanat forvetler içeriye girer. O merkez orta sahalar hem oyunu kurar hem de dönenlere basma noktasında çok uygun bir futbolcu. Bir kere Mourinho'nun neden istediğini çok net bir şekilde açıkladım inanıyorum. Yani hocanın sistemini işleten noktalardan bir tanesi bu ön libero profili. Ki hoca da bu tarz ön liberolar kullanıyor. Fred gibi 8 numaralar kullanıyor. Çok fazla ceza sahasına girmeye talep etmiyor. Yani ceza sahasına girmiyor Hojbjerg. Hoca da istemiyor zaten. Böyle olduğu zaman da Hojbjerg hocanın istediği oyuncu oluyor. İsterseniz biraz da teknik taktik kısmına dönelim. Toplu oyun, topsuz oyun kısmına girelim. Şimdi öncelikle topsuz oyunuyla başlayacağım. Birinci maddem agresif ve yakın sert oyunu demişim. Yani oyuncunun zaten izlediğin zaman şunu anlıyorsun. Çok agresif bir yapısı var. Karakter olarak çok agresif bir oyuncu. Rakibine durmadan yakın oynayan, rakibine durmadan temaslı oynayan, durmadan rakibine dokunarak oynayan bir futbolcu. Ama mesela bunun yanında çok gaddar da bir adam değil. Yani mesela bunun ölçüsünü çok iyi tutturuyor. Hani o da işte biraz zeki de bir insan olduğunu gösteriyor. Yani o pis işleri yapabiliyor ama mesela inanılmaz kayarak gelip böyle rakibine müdahaleler yapıp rakibini sakatlayan, kırmızı kartlar, fahiş kırmızı kartlar gören bir futbolcu değil. Ya bu noktada agresif yapısını çok net bir şekilde oyuna koyuyor ama kontrolü hiçbir zaman kaybetmeyen tarzda bir futbolcu. Çok fazla yatarak müdahale, kayarak müdahale yapmıyor mesela. Onu izlerken en çok onu gördüm. Hep ayakta kalmaya çalışıyor. Rakibini takip etmeye çalışıyor. Tackle'ları çıkarken ayakta kalıyor. Rakibini birebir yakalamışken ayakta kalıyor. Çok kolay böyle yere yatan, kayarak müdahale yapan bir futbolcu değil. Baskıda temposu iyi. Mesela ön alan pres yaptığı zaman Hojbjerg'in takımları onun görevi neyse, yani oradaki hangi oyuncuyu birebir alması gerekiyorsa ona tempolu bir şekilde çıkıyor. Onunla birebir oynuyor. Döndürmemeye çalışıyor ama burada bir eksiği var. Hojbjerg biraz ağır bir futbolcu. Yani çok atletik kapasitesi yüksek bir futbolcu değil. Zaten herhalde Postecoglou birazdan onu neden oynatmadığı anlatacağım. Postecoglou'nun oynatmama sebeplerinden bir tanesi de aslında bu. Hani biraz ona değinirim. Neyse onu o kısımda değinirim. Hoca oyuncunun biraz ağır olmasına rağmen birebir teması iyi, baskısı iyi bir futbolcu. %51'lik bir ikili mücadele kazanma oranı var. Maç başı 1.3 pas arası ve maç başı 2.6 top çalması var. Burada şuna da değineceğim. Bir saniye hemen hemen tazeliyorum zihnimi. Tam onu birazdan değineceğim. Çünkü burada en ilginç bir ayrıntı var. Hatta şimdi değineyim neyse. Mesela 1.3 pas arası yapmış, 2.6 top çalma yapıyor. Şimdi bu aradaki fark şu. Pas arası şu. Rakibi takip edersin, baskıya çıkarsın, atılan pası keser. Top çalma birebir yakalanmak ya da rakip senin üstüne geldiği zaman ona müdahale yaparak topu çalarsın. Oyuncu biraz da topu çalma noktası daha iyi. Çünkü biraz oyuncunun ağır dedim yani çok atlet kapasitesi yüksek değil. Ya o açık alana baskıya çıktığı zaman biraz ağır kalabiliyor. Yani bunun artısı üstünü çizmem gerekiyor. Temposu iyi, yani çıkabiliyor, yorulmuyor. Hani oraya tempolu bir şekilde çıkıyor. Bütün gücüyle çıkıyor ama bütün gücü yavaş. Hani onu demek istiyorum. Güzel anlatmaya çalışıyorum. Bu noktada hani biraz da böyle pas arası o tackle'cıdan ziyade İsmail Yüksek gibi bir oyuncudan ziyade biraz da alanını korumaya daha müsait gibi görünüyor. Yani biraz daha böyle o bölgeyi savunması daha iyi gibi geldi bana. Pierre-Emile Højbjerg'in. İsterseniz o ikinci maddeme de geçeyim topsuz oyun kısmında. Hemen şöyle kağıdımı da Katlayayım. Savunma yerleşiminde alan kontrolü dedim zaten bu noktada. Kontrol ettiği alanı tek başına tutabilir. Yani o 4-1-4-1'de tek ön libero oynadığı zaman o oradaki koridoru enlemesine çok güzel tutuyor. O aralara aralarına giren oyuncuları yakın oynayabiliyor. Orada topla döndürmemeye çalışıyor. Dönse bile müdahale yapmaya çalışıyor. Yani o mesela savunma müdahaleleri çok yerinde ve orada çok yakın oynamayı çok iyi becerebildiği için rakiplerin aslında orada korkulu rüyası oluyor. Savunmanın önündeki set oluyor resmen. Bak şu çok önemli. Her hava topuna çıktığını görüyorum ben adamın. Ya tabii ki de bu hani çok da hani böyle inanılmaz övülecek bir şey değil ama mesela hani 1.85 boy sahip, inanılmaz aslında uzun boylu futbolcu değil ama mesela adamın karakteri böyle. Adam şimdi dedim ya videonun başı agresif bir futbolcu. Ya şimdi abi çıkıyor hava topuna, alıyor. Alamadığı zaman zaten aldırtmıyor. Bozuyor. Çıkmasa bile bozuyor. Alttan dokunuyor. İtiyor. Omuz koyuyor. Yani biraz böyle hava toplarında da kolay kolay pes etmeyen, onları böyle irite eden bir oyuncu rakiplerini. Geçiş savunması iyi. Mesela bir tane çok güzel bir analiz yakaladım orada. Geçiş savunması kendi kaybettiği topu kapıyor. Yani bu noktada çok atletizmi yüksek olmasa bile rakip biraz yavaşladığı zaman tık diye topu alabiliyor ama işte şöyle bir sıkıntı var. Geçiş savunması iyi ama hani atletizmi, hızı çok iyi değil. Çok hızlı geldiği zaman rakip cevap veremeyebilir. Ama hani o bazı futbolculara şu olabiliyor. Hani o cevap veremiyor. O temposu olmuyor adamın yani. Kolay değil çünkü bu tarz oyun. Mesela Ozan Tufan yıllarca box to box diye bize yediriyorlardı. Geri koşamayan bir oyuncuydu. Bu adamda öyle bir olay yok. Yani o rakip geçiş yaptığı zaman karşılık verebilen tarzı var. Çok özür dilerim. Burada demişim ki baskıdan çok bekleyen tarzlarda aslında daha çok işe yarıyor demişim. Aslında bunu az önce açıkladım yani o biraz daha açık alanlarda baskı yerine İsmail Yüksek gibi. Mesela İsmail Yüksek onu çok iyi yapıyor. İnanılmaz çıkıyor, baskı yapıyor, topu hızlı kazanıyor ama alanını kapatmakta İsmail biraz zayıf. Ama bu oyuncu biraz da alanını doldurmakta daha kalın, daha fizik, daha iyi bir futbolcu. Defans oyunu ilk kesici olarak çok iyi iş yapıyor demişim. %55'lik bir hava topu hakimiyeti var. 2.6'lık da top çalma yüzdesi var. Bu Mourinho dönemi 2020-2021 sezonun istatistiklerini aldım. Çünkü bu sezonki istatistikleri çok zayıftı arkadaşlar. Çünkü çok az oynatmışlar. 30-35 dakikalık bir süre vermişler maç başı. 8 tane ilk 11 var. Postecoglou onu çok tercih etmemiş. Şimdi gelelim Postecoglou niye oynatmadı? 30, 36 maç, 36, 38 maç, 8 ilk 11. Şimdi şöyle bir şey var Postecoglou'nun oyun sisteminde. Hoca 2 stoper, 3 orta saha, 2-3-4-1 toplu oyun dizilişi yapıyor. Şu anda da zaten ekrana vermeye çalışıyorum. Birkaç tane analizini de çıkarttım onun. Şimdi hoca bekini mesela Pedro Porro'yu burada görüyorsunuz. Santrafor'un Heung-min Son'un yanına sokuyor. Orada half space'i yolluyor. Sol bek Udoke'yi yolluyor oralara. Yani o bölgelere beklerini yolluyor. Öyle olduğu zaman şimdi iki stoper var. Önündeki orta saha oyuncularından birisi ön libero Bissouma, biri Pape Matar Sarr, biri Maddison. Zaten Maddison biraz da ofansif işler yapan oyuncu. Mesela Pape Matar Sarr kimse tarafından oynatılmayan bir oyuncu Tottenham'da. Bu adam çok sevdi. Çünkü herif şey seviyor Postecoglou, Yunan teknik direktör.
Hareket edebilen, durmadan mesela Hojbjerg'in şeyini izleyin. Ben mesela Hojbjerg'in ilk 11 çıktığı maçları izledim. Bir ön libero da bir sağ atıyor kendini, bir sol atıyor, bir çıkıyor oralara, buralara çıkıyor. Böyle hani çok hareketli oynatmayı seviyor Postecoglou oyuncularını. Mesela Hojbjerg buna çok uygun değil. Yani Hojbjerg'i siz durmadan dönerek oynatamazsınız. Yani Pape Matar Sarr'ı oynatırsınız. Yves Bissouma'yı oynatırsınız. Maddison'ı oynatırsınız. Mesela Bentancur'u da oynayamıyor mesela bu takımda. Çünkü o da o tarz bir oyuncu değil. Hani adamın orta sahada tercih ettiği oyuncu sistemi, oyuncu tercihleri çok dolaşarak oynamak, çok atletizm yüksek oyuncular tercih ediyor. Bu noktada Bissouma ve Pape Matar Sarr hem de zaten Afrika kökenli futbolcular bunlar. Zaten Afrikalılar daha atlet oluyorlar, daha hızlı oluyorlar. Hojbjerg'e göre çok daha öndeler ve Hojbjerg'in maalesef oynayamamış yani. Bu en büyük sebebi bu. Kötü bir oyuncu olduğundan değil. Adamın tamamen sistemini oynuyor ve bu noktada Fenerbahçe'nin oyuncuyu alma noktasında hocanın da onay vereceğine inanıyorum ben Postecoglou'nun. Bu da bir avantaj aslında Fenerbahçe'ye. Yani çok ciddi bir avantaj. Çünkü hoca Postecoglou'nun sistemine hiç uygun değil Hojbjerg. Ama çok iyi futbolcu. Sisteme uygun değil, iyi futbolcu. Şimdi buradan para kazanmak isteyeceklerdir. Yollamak da isteyecektir Postecoglou. Ben Fenerbahçe için bu transferde avantaj olduğunu düşünüyorum bu detayın. Toplu oyuna gelelim. Şimdi bir kere şunu bilelim. Jorginho gibi elit seviye bir oyun kurucu değil yani %100 değil. Onun altını çizeyim. Mesela ben onun ya Pierre-Emile Hojbjerg'i ben Southampton'da daha iyi bir pasör olarak hatırlıyordum. Çünkü orada 8 numara falan da oynuyordu. Maç başı 85 kere topla buluşuyor. %89'luk bir pas yüzdesi var. Diyeceksin ki ulan Hikmet %89 pas yüzdesiyle oynuyor. Sen nasıl bu adamı kötü pasör dersin? %67'de uzun pas atıyor. Eyvallah. 0.3 kilit açı pası var. Ya sen nasıl kötü pasör diyorsun? Ya şöyle kötü pasör diyorum. Ya kötü pasör demiyorum bu arada. Ben de kendi kendime yanlış yönlendirdim. Ya çok elit değil. Çünkü niye elit değil abi? Hani mesela 3. bölge çok top sokamıyor. Zaten 0.3 kilit açısı veya bir tane 3 maçta bir yapıyor bu iş yani. 3. bölge top sokmak noktasında. Şimdi hat kırıcı paslar yapabiliyor. Savunma ile orta saha arasındaki bloğa pas atabiliyor ama orada mesela pas kayıpları da yapabiliyor. Doğru paslar atamadığı da oluyor. Top kaybı yaptığı da oluyor. Ama mesela çok fazla ben onu da şunu gördüm. Alıyor, basit oynuyor. Alıyor, basit oynuyor. Alıyor, basit oynuyor. Oyunu hızlandırıyor. Oyunu çok şey yapmıyor mesela. İlk kontrolü çok fena bir oyuncu değil. Kontrol ediyor, dönüyor, veriyor. Topla driblingle çıkabiliyor falan. Hani adamın böyle çok fazla 3. bölge yaratıcılığı yok zaten. Ama ona birazdan da değineceğim. Hücum yerleşimine de değineceğim. Ama arkada derinde oyun kurma için iyi yapabiliyor bu futbolcu. Yani böyle kısa pasları, basit oynamaları iyi yapıyor. Takımın derin oyun kurucusu demişim zaten. İyi seviyede ama asla elit değil demişim. Yani bir Jorginho, bir kim örnek veririm? Yani Jorginho çok iyi örnek bu ya. Ben 10 senedir falan Jorginho örneği veriyorum ön libero'da elit oyun kurucu noktasında. Çünkü elit yani. <laughs> Genellikle birinci bölgede basit paslar yapıyor demişim. Hat kıran pasları deniyor ama yüksek seviyede kaliteli değil. Ama şunun altını çizeyim. Mesela bu adama karşı oynayan rakiplere birebir markajla yapmışlar şeye. Declan Rice diyeceğim, aklıma hep Declan Rice. Şu anda Declan Rice şey aldı. Hojbjerg'e hep durmadan birebir pres yapıyorlar. Çünkü bunun sebebi hani oyunun merkezinde Hojbjerg olduğu için defans önünde en arkada derin oyun kurucu genellikle Hojbjerg olduğu için o rolü üstlenebildiği için alıp kısa sağına soluna stoperlere alan açabildiği için önündeki oyuncuya pas verebildiği için genellikle onu top aldırmamaya çalışıyorlar. Birebir presler yapıyorlar. Bu da aslında onun biraz böyle hani çok da rahat bırakmak istemediklerinin göstergesi. Çünkü herifte şey de var. Dribbling de var.
Hani mesela Rade Krunic'te de var bu, mesela Fenerbahçe'de hiç göstermedi ama Milan'da ben onun analizini yaptım, kanalda analizimde göstermişim. Rade Krunic bence çok hiç Fenerbahçe olmaz dedim. Geldi gördük yani. Açın kanalda videosunu izleyin. Ben en azından reklamımı da yapmış olayım yani ben çok beğenmiyordum. Analizin videomda da olmaz dedim. Alexander Djiku cuk oturur, müthiş transfer dedim. Kamuoyunun takdirine bırakıyorum yorumlarımı. Soğukkanlı ve az hata yapıyor. Dribbling becerisi var diyordum pardon. Dribbling'le de topla çıkabilen bir futbolcu. Soğukkanlı ve az hata yapıyor demişim. Bunu şöyle açayım. Yani o sıkıntılı bölgede, ön libero'da çok fazla top kaybetmiyor. Biraz daha 3. bölgedeki pasları hatalı olabiliyor ama o sıkıntılı bölgelerde top kaybeden bir futbolcu değil. Artı son bir pasla alakalı, pasörlüğüyle alakalı, oyun kurmasıyla alakalı. Ya zaman zaman da kilit savunma arkası uzun toplar atabiliyor. Mesela onun bir tane çok güzel bir uzun topunu yakaladım Bradley Johnson'a karşı. Ya benim şöyle söyleyeyim. Çok fazla izlediğim maçlarda yakaladıklarım üzerine konuşuyorum zaten. Biraz da datalarına da bakıyorum tabii ki. Onun özel şeylerim var. Baktığım datalar var. Oradan da şey çıkartıyorum. Mesela benim izlediğim bir tane uzun pasını gördüm isabetli. Bradley Johnson'ın attığı top. Çok da güzel pas ama mesela orada da şöyle bir şey arızı çekiyor. Videosunu da koyuyorum zaten. Yani rakip öne çıkmış ve hani arkaya bir boşluk vermiş. Oraya aslında pas atmak çok zor değil. Onu atabilir. Ama hani böyle mesela çok hani rakip dengeyi bozan, rakip yerleştiği zaman dengesini bozan bir pas yok bu adamda yani. Bu öyle bir oyuncu değil. Hep arkada oyunu kurar, arkada işi bitirir. Arkadaki savunma oyuncusu. Yani bu adam birinci önceliği kesicilik, ikinci önceliği oyun kuruculuk. 5.2 5. maddemin ikinci konusu, yani toplu oyunun ikinci konusu hücum yerleşimi demişim. Genelde rakip genel savunma bloğunun dışında topla buluşuyor. Yani hiç onu böyle savunma orta saha arasında top alırken fazla görmüyorsun. Ara ara girmeye çalışıyor ama çok göremiyorsun. Girdiği zaman da çıkamıyor. Kötü işler yapıyor. O biraz da böyle hep arkada konumlanıyor. Oradan pas dağıtıyor. Topu alıyor, sola veriyor, sağa veriyor. Çok bir boşluk bulursa terse atabilir. Hani bu tarz bir futbolcu. Çok fazla ceza sahası içi aksiyon yok. Zaten bir tane de video yaptım. Video koyuyorum. Ya bu tabii ki de bir abartı. Böyle bir kazma bir futbolcu ama o alt ceza sahasına girdiği zaman çok etkili olan bir futbolcu değil. Dribbling becerisi yüksek. Var böyle bir dribbling becerisi ama genellikle oyun kurarken, geriden çıkarken var yani. O şey değil böyle ne derler. Oyuncu hani rakibi birebir yakaladı, driblingle geçiyor ya da öyle ceza sahası içine, yayın içine driblingle dalan tarzı bir futbolcu biraz da arkada o işleri yapıyor. Alan bulduğu, önünde alan bulduğu zamanlarda yapabiliyor. Şut tehdidi olan bir futbolcu. Fena değil aslında şutörlü ama hani rakiplerin genellikle o hat içine giremediği için, savunma bloğunun arasına giremediği için ya önünde bir orta saha bloğu oluyor, bir de savunma bloğu oluyor. Yani çok kolay değil oralardan şut atmak. O yüzden çok fazla golü yok adamın. Ama o şut tehdidi olan futbolculardan bir tanesi. Hep ceza sahasının uzağında konumlanıyor demişim toplu oyunda. Pierre Emile Hojbjerg için.
15 dakika falan oldu. Mümkün oldukça anlatmaya çalıştım. Yani böyle analizim benim Pierre Emile Hojbjerg'le alakalı. Dediğim gibi yani 10 tane maçını izledim. 10'a yakın maçını izledim. Farklı maçlardan görüntüler aldım zaten. Bayağı 2 gün falan çalıştım. Cumartesi, pazar çalıştım boyunca. Cumartesi akşam başladım. Pazar öğleden sonra bitirdim. Maçları hızlı hızlı izliyorum. Yani 10 tane maçı nasıl izledin demeyin. Yani top korneri çıktığı zaman tık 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 basıyorum, hızlandırıyorum maçı. O tarz izliyorum. Umarım beğenmiştirsiniz. Lütfen buraya kadar izlediyseniz abone olmayı unutmayın. Aboneliklerinizi bekliyorum. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşçakalın.